Hoş geldin.
Hoş bulduk Aykut İnce.
Bu akşam
Selamlar muhabir arkadaşlarıma, kardeşlerime de Trabzon'dan selamlar söyleyeyim.
Selamlar Trabzon'a Yunus abi.
maç dolayısıyla biraz geç oldu Yunus.
Evet.
Şimdi sana ne diyorsun?
Yok,
Trabzonspor'da Nwakaeme konusu hala kapanmadı.
Ne?
Var mı spesifik bir şey?
vallahi bu sefer kırmızıları arkadaşlar benden önce vermeye başladı. Biz alıştık Trabzonspor'da daha önce kırmızıları vermeye ama bu kez Trabzonspor adına süreç o kadar hızlı ilerlemiyor Aykut İnce. Çünkü henüz harcama limitleri tam belli değil. Yabancı kuralı belli değil. Trabzon'da gitmesi muhtemel oyuncu sayısı bu kez biraz daha fazla gözüküyor. Yani en azından ihtimal dahilinde. Nwakaeme konusu henüz tam netlik kazanmış değil. Biraz değişik bir süreç ilerliyor. Açıkçası bu program öncesi de tekrar hani yöneticilerle, bu konuda bilgili kişilerle iletişime geçtim ki sıcak bir gündem var mı onu aktaralım diye. Onlar da birkaç isimle özellikle bu bir 10 günlük süre içerisinde ciddi mesafe kat edebileceklerini dile getiriyorlar ama henüz şu isim bitti diyeceğimiz bir oyuncu şu an itibariyle gözükmüyor. Onu söyleyeyim. Nwakaeme konusunda Nwakaeme şu anda tatilde. Onun tatil anlayışı diğer futbolculara oranla biraz daha farklı. Zaten çok farklı bir isim. Antrenmandan eve, evden antrenmana giden bir oyuncu. Öyle dışarıda gezeyim veya farklı aktivitelere gireyim bir oyuncu değil. Şu anda annesinin yanında, ülkesinde bir tatil yapıyor. O yüzden değerlendirme süreci onun adına da devam ediyor. Trabzonspor'da hala ondan bir cevap bekliyor açıkçası ama cevap beklerken de o bölge için transfer arayışını da sürdürüyor. Rakamsal konuda hiçbir ilerleme durumu yok Nwakaeme ile ilgili, onu söyleyeyim. Bunun dışında Boateng konusu hala Trabzonspor adına sıcak. Felipe'yi istedi Trabzonspor, görüşme yaptı ama Felipe Atletico Madrid'de oyuncuyu kadrosunda tutmak istiyor. Önemli bir hamleydi Trabzonspor adına. Yine Larsen Danimarka milli takımının bekini izledi Trabzonspor.
Udinezeli.
Geçen sene oradaydı.
Efendim Sercan?
Udinezeli olan değil mi abi?
Geçen sene oradaydı.
Ha geçen, pardon, evet.
Evet. Türkiye'de birçok takımda ismi sık sık anılıyor. Hemen hemen her transfer dönemi.
Tabii geçen yıl Galatasaray'ın gündemine gelen.
Evet. Ya zaten Galatasaray'la Trabzonspor bu kuzey ülkelerinde çok fazla karşı karşıya gelmeye başladı.
Bak.
Kuzey piyasasında çok denk geliyorlar. Solbakken olayında da olduğu gibi ama henüz kimseye yar olmadı Solbakken.
Bu arada unutma, Weghorst gol atmış Galler karşısında. Bizim şimdi <laughs> Tolga Tezcanoğlu yazdı yönetmen. Weghorst tabii attığı her golde de bu fiyatı değişiyor ya da dengeler değişiyor. Başka takımların radarına giriyor vesaire. O anlamda da yani.
İşin tadı kaçıyor biraz. Türkiye adına en azından.
Şaşırmadık bu arada. Ya gol atmasına. Beşiktaş
Ha 90. dakikada bir de galibiyet golünü atmış Weghorst. Maç bitmek üzere yani düşün.
şu an ortalık yanıyordur. En çok bu gole Beşiktaş yöneticileri üzülmüştür attığı gole.
Evet. Yunus, şimdi tabii geçen sene en önce sen vermiştin haberleri, transfer haberlerini. Bu sene biraz sanki Bordo Mavili yöneticiler, hoca böyle ağır ağır gidiyor, acele etmiyor ama Anadolu Ajansı'na yaptığı açıklamada Abdullah Hoca her mevkinin adamını alacağız, görüştüklerimiz var demişti. Bir sol bek kesin alacaklar.
Doğru.
Ne diyorsun? Kulağına gelen bir isim var mı?
Sol bek için Eren Elmalı'yı çok istiyor Trabzonspor. Kasımpaşa'nın talep ettiği rakam biraz yüksek Trabzonspor adına. Yani 4,5 milyon avro seviyelerinde bir rakam beklentileri var. Bu rakamı vermeye çok sıcak bakmıyor Trabzonspor. Orada hala pazarlık aşaması devam ediyor. Yani Eren Elmalı Trabzonspor'un gündeminden tamamen çıktı diyeceğimiz bir durum şu an itibariyle söz konusu değil. Ama yabancı isimlere de bakıyor Trabzonspor aynı bölge için. Yani şöyle söyleyebilirim Aykut İnce, bunu bizzat Başkan Ahmet Ağaoğlu da açıkladığı için ifade edelim. Yaklaşık 13-14 oyuncuyla Trabzonspor şu an itibariyle iletişim halinde. Yani bu direkt Trabzonspor yönetiminin iletişim halinde olduğu isimler ama menajerler üzerinden görüşülen oyuncu sayısı da oldukça fazla. Neden bu kadar şampiyon olmuş bir kadro neden bu kadar fazla isimle transfer görüşmesi yapıyor dersek, bir sol bek ihtiyacı Trabzonspor için zaten kaçınılmaz. Bir sağ stoper ihtiyacı Trabzonspor için çok çok önemli. Sağ bek transferi gündemde değildi ama hem Bruno Peres sakatlandı, üstüne bir de Serkan Asan da sakatlık yaşadı. Orada bir acil ihtiyaç durumu ortaya çıktı. Orta sahada Bakasetas, Abdülkadir Ömür, Siopis transfer teklifleri alan isimler. Bu oyuncuların ayrılma durumu olabilir. Belki o yüzden oraya bir takviye ihtiyacı mecburiyetten şu anda gündemde. Nwakaeme ile anlaşma olmadı. O yüzden Nwakaeme'nin olduğu yere bir transfer yapacak Trabzonspor. Geçen sezon Visca'nın yedeği noktasında sorun yaşadı, alternatif noktasında. Oraya bir transfer gündemi var. Bir de Koita bir türlü o istenilen katkıyı yapamadı. Çok yüksek rakamlar kazanmasına rağmen. Orada da yeni bir forvet rekabeti yaratmak istiyor Trabzonspor. O yüzden oraya da bir ihtiyaç var. Bunların hepsi birleşince bir 6-7 transfer Trabzonspor adına gereklilik olarak gözüküyor ve şampiyon olmuş bir takım bu kadar transfer yapacak gibi gözüküyor. Bu sayı gidecek oyunculara göre artabilir bu arada. Yani Uğurcan Çakır giderse o sayı daha da artabilir ki Uğurcan Çakır'la ilgili henüz kulübe gelen resmi bir teklif olmasa da menajerleri 12 milyon civarında bir teklifin bulunduğunu söylüyor. Yani bu teklif kulübe ne rakamla resmi olarak gelecek, hangi boyutta gelecek onu ilerleyen günlerde göreceğiz ama 12 milyon rakamı şu anda konuşuluyor. Bu rakamın ben Trabzonspor tarafından kabul edileceğini düşünmüyorum açıkçası. Ama 12-15'e çıkar, bonuslar eklenir, farklı bir seviyeye gider. O zaman işin rengi değişebilir. Ama Uğurcan Çakır için de gerçekten ayrılık ihtimali konuşmak bile Trabzonspor adına çok ciddi bir kayıp olabilir.
Peki.
Sana çok teşekkür ediyoruz Yunus Emre Sel. Var mı sormak istediğiniz, benim atladığım, ilave etmek gerek?
Selamlar, sevgiler Yunus Emre abi.
Selam. Peki. Ağzına sağlık Yunus. Biz unuttuk mu? Senin söyleyeceğin bir şey var mı? Son olarak.
Yok, yani çok hareketli bir gündem yok ama ilerleyen günlerde görünen o ki 7-8 transferden bahsediyoruz. Çok çok buraları meşgul edeceğiz gibi gözüküyor ama şu an biraz daha sakin.
96'da 60.
Teşekkür ederim. Çaykur Rizespor Başkanı Tahir Kıran yarın transfer raporunun konuğu alacak. Sevgili seyirciler, onu da editörümüz Ercan alttan hemen geçiriyor. Şimdi Fenerbahçe'yi bu bölümde artık bağlayalım. Çünkü saat başında Beşiktaş'ı konuşalım.
Kime? Evet.
Yani kaç transfer yapacak Ali Bey gerçi açıkladı ama o rakamın üzerine çıkar mı? Bir, iki, kiralık yöntemini mi benimseyecek Fenerbahçe? Yoksa bir bonservis
Fenerbahçe. Şimdi kim konusu önemli. Neden önemli? Çünkü oradan eğer bu satış gerçekleşirse, büyük ihtimalle gerçekleşecek. Tekrar söyleyelim. Monaco da girdi devreye. İtalya'dan Napoli ön planda. Tottenham, Everton, Newcastle, Wolverhampton kulüplerinin adını duyduk İngiltere'den. Ama İngiltere'de bir yanılmamız olabilir. Oradan yani sürpriz bir takım ismi de çıkabilir, onu söyleyeyim. Fransa'dan da Monaco'yu duyduk ve bir takım daha var. Bu takımlarla ciddi şekilde görüşüyor ve dediğim gibi Min Jae Kim bu takımların teknik direktörleriyle görüşüyor. Beni nasıl oynatmayı düşünüyorsun? Hani ne şey yapmayı düşünüyorsun? Güney Koreli herhalde bu uzak doğuların bu genetik yapısı hani <laughs> çok çalışkan. Fener'e gelirken de tam Vitor Pereira ile eski ilişkisi vardı. Ama yani buna rağmen Vitor Pereira ilişkisi yüzünden değil, Vitor Pereira'nın onu kullanma şeklinden dolayı daha çok tercih etmişti burayı. Ve plan dahilinde gelmişti. İşte anlatıyordum. 2 yıl Fenerbahçe'de oynayıp Dünya Kupası'na iyi şekilde hazırlanıp Avrupa'ya geçmek. Bu yıl